Nihayet Elbistan'a vardık. Manzaralar çekmek istedik ama bir şey çekemedik çünkü çok üzücüydü. Burada da devlet temeller kazmış, yeni evler yapacakmış buralara. Bazı köylerin evlerini. Güzel yerler. Çünkü Elbistan'ın çölü arazisi büyük. Her yer ekili gördüğünüz gibi. Dağlarda boş, bir ağaç bile yok. Dağlarda çekmişim uzaktan Nurhak dağları. Elbistan zaten Şar Dağı'nın kenarına kurulmuş. Köyden akşamüstü gece manzarası çektim. Yukarılara çıkıp bu dağı böyle kırdılar. Bu hep kayalık. Altı, köyün altı böyle yeri kayalık olduğu için böyle ev yapmışlar. Dağı kırıp güneşin doğuşunu da sizin için çektim ve kuzenimin evine indik. Kuzenlerimiz İskoçya'dan geldiler. Depremzede. Devlet onlara dışarıda duşla lavabo değil mi?
Hı.
Buraya şey yapmışlar. Bir konteyner buraya verilmiş. Çünkü evleri yıkıldı. Vallahi. Ya bilmiyorum.
Nasıl kalıyorlar burada mı bilmiyorum, bunlar nasıl idare
Yo yo, ben geldiğimden beri var ya hiç böyle nasılım böyle bir dokunsa da ağlasam öyle.